Merhabalar. Ee, keratokonus hastaları için e, cross-linking hastalığı durduruyoruz ama maalesef bu hastalarımıza yetmiyor. Neden? Çünkü hastalarımız daha iyi görmek istiyor. Daha iyi görmek için elimizde e, üç tip değişik cerrahi yöntem var. Bunlardan birincisi halka, topografik lazer ve göz içi lens yöntemi. Halka yöntemi hastaların çok merak ettiği bir yöntem. Çok ilginç bir hasta var, onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın bu e, halkayı görüyorsunuz. Bu progresif dediğimiz ilerleyen kalınlıkta bir halka. E, dün yaptığımız bir ameliyat, pırıl pırıl bir görüntüsü var. Bakın bir şey göstermek istiyorum. Şöyle. Bu hastanın ameliyattan önceki görüntüsü. E, hastamız daha önce cross-linking ameliyatı geçirmiş. Bu nedenle e, bir miktar e, aşırı lazer e, enerjisinin olmasına bağlı olarak diyelim bir düzleşmesi var. Bunun karşılığında ise büyük bir dikleşmesi var ve üç milimetrede baktığımızda e, maalesef hastadaki e, fark e, yirmi altı numara. Bakın yirmi altı numara cross-linking ameliyatı olmuş ve maalesef bize geldiğinde dün görmesi yüzde on civarlarındaydı.